81 ilimizde malumunuz bugün Aile Günü olması vesilesiyle bir yürüyüş gerçekleştirdik. Bu yürüyüş bir farkındalık oluşturma yürüyüşüdür. Aileye yönelik son dönem, bu asrımızda son dönemde özellikle büyük tehditler oluştuğunu hepimiz görüyoruz. Aile yapılarını bir erozyon şeklinde hem yapıları hem aile fertlerini hem bireyleri etkileyen önemli faktörler vardır. Bunların başında yine dijitalleşme dönemi diye sayabileceğimiz internet çağında olması, farklı kültürlerin, farklı zararlı yapıların bunu etkilemesi çok önemli, önem arz etmektedir. Onun yanında göçler, depremler, farklı ekonomik sıkıntılar mutlaka bunda etkili olmuştur. Fakat bunların başında dediğimiz gibi dijitalleşme bunu son derece hızlandırmıştır. Ailemizi tekrar gözden geçirmek, yeniden güçlendirmek, bunların destek mekanizmalarını geliştirmek çok önemlidir. Aksaray'da da aile yapılarımızı Anadolu şehri olarak tabii aile yapımızı desteklememiz, güçlendirmemiz, onu etkileyen olumsuz faktörleri tespit etmek gibi bir süreci de başlatmış olduk. Bu konuda biz tabii birçok kurumla işbirliği içerisindeyiz. Aile en temel kurumumuz olduğu için ve varlığımızın da sebebi olduğu için biz bu kurumu sadece bir kurumun ödev ve görev sorumluluklarıyla sınırlı göremeyiz. Bütün kurumlar, kuruluşlarla beraber vatandaşlarımızın her birinin bu konuya eğilmesi, destek vermesi, gönüllü olması çok önemlidir. Bunların başında da bireylerin sorunları ve ailenin sorunlarıyla başa çıkmak, sorunları çözme kapasitesini yükseltmek, tahammül güçlerini yükseltmek, merhamet güçlerimizi yükseltmek gibi faktörleri mutlaka ve mutlaka işlememiz gerekiyor. Bu süreç içerisinde biz de 2025 yılı farkındalık yılı ve eylem planlarımızı gerçekleştireceğiz. Bundan sonra da inşallah aileye çok önemli, aileye yönelik çok önemli çalışmalar yapmayı planlamaktayız.
Kıymetli arkadaşlarım, malumunuz 2025 yılı Ocak ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Türkiye'mizde Aile Yılı ilan edildi. Bu Aile Yılı ilan edilmesinden sonra bakanlığımızın yaptığı çok çeşitli program ve etkinlikler oldu. 15-21 Mayıs her yıl Aile Haftası olarak kutlanıyor. 15 Mayıs bugün de tüm Türkiye'mizle beraber Aksaray ilimizde de aile kortej yürüyüşü gerçekleştirdik. Biliyorsunuz ailemiz toplumumuzun en temel taşı. Biz ailemizi ne kadar güçlendirirsek Türk devletimiz o kadar güçlü olacak, Türk milletimiz o kadar enerjik ve dinamik olacaktır. Biz de yerelde valiliğimiz olarak, Aksaray Belediye'miz olarak, Aksaray Ticaret Odası olarak ve diğer kurum ve kuruluşlarla beraber eylem planımızı yaptık. İnşallah yıl boyunca aile yılı etkinlikleri çerçevesinde birçok etkinlik ve projede bir araya geleceğiz.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.